Buyurun.
Ben halk şairi. Dedem Korkut'tan beri sevdayı anlatır yaralı şiirlerim. Yunus Emre Karacaoğlan onlar benim fenerlerim. Sarp yokuşlar aşar binlerce cengaverim. Gül yaprağı ateşte aşk demler semaverim. Türkistan'dır gözlerim, Anadolu ellerim. Ben halk şairi. Leyla benim, Mecnun benim. Kerem yanar yanar tenim, Ferhat'ım, Tahir'im, aşk denen yitik yurda harita dizelerim. Ben halk şairi. Ozanların sazında çırpınan telim, Zahidem türküsünde kırılır belim. Lambadaki alevi üşüten yelim, Karakoç, Neşet'im, Aşık Veysel'im. Toprak kadar soylu konuşur dilim. Ben halk şairi. Karşılık beklemeyen o fedailim. Yüreğimde fırtına aşk denen bilim. Ben halk şairi. Şefkattir yürek, sevgidir dilim. Söylerim dedem Korkut'tan beri.